Ver fikrini.
Tavuk döneri iyi olan bir semt kötüdür.
Kesinlikle katılıyorum. Buradan Ortabayır ve Çeliktepe dönercilere selam olsun.
Özellikle bana dönere.
<laughs>
Şöyle, tavuk döner yapmak için hayatta çok fazla konuda hiçbir bilginin olmaması lazım ve çok yanlış şeyler yapman, çok yanlış fikirlere sahip olman lazım. Tavuk dönerciler yine aynı bundan etkileniyor ve sen çok iyi olmayan eğitimle bir semtte oturduğun zaman tavuk dönerde harikalar yaratıyorsun.
Tamam, tamam.
Benim mesela evin altında bir yer var. İsmi Bana Döner, az önce de söyledim. Ve ilk taşındığımda ben 10 TL'ydi 2-3 sene önce. Ve inanılmaz işler yapıyor, anladınız mı? Ama mesela hiçbir muhabbetimiz yok. Belki okuma yazma bile bilmiyordur o adam ama işinde çok iyi.
Peki Avrupa'daki dönerciler hakkında ne düşünüyorsun?
Avrupa'daki dönerciler hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. Ben hani sossuz tavuk döner, düz tavuk döner falan buradayım. Orada böyle kapsalon oluyor, tabakta geliyor, box'ta geliyor, üzerine bir şeyler, işte yoğurtlar falan, onları bir şey düşünmüyorum.
Yani tavuk döner ne kadar süslenirse o kadar kötü mü diyorsun?
Evet, buna da düşünüyorum. Evet.
<laughs>
Aynısı. Örnek vermek istiyorum mesela Boğaziçi, Hisar üstünde kalıyor Boğaziçi Üniversitesi.
Hı hı.
İyi bir semt mi? Değil ama orada bir akademi, bir grandiyoz ya da işte hani okumuş etmiş insanlar olduğu için iyi bir tavuk dönerci yok. Semt kötü olsa bile o enerji başka bir şeye aktarılıyor. Akademik faaliyetler yürütülüyor gibi düşünüyorum ve onun yerine iyi bir semt oluyor ve dönerciler de yok Boğaziçi Üniversitesi'nde.
Ya entelektüelite arttıkça döner kalitesi düşüyor.
Evet.
Bizden bu kadar.